Arkadaşlar merhaba. Yüzer Hidroponik Tarım'dan selamlar. 30. Gün gelişimi devam etmektedir. Marullarımızın gelişimi gayet sağlıklıdır. Kök gelişimine bakacak olursak gördüğünüz gibi gayet sağlıklı bir şekilde köklerinin gelişimi devam etmektedir. Hava şartlarından dolayı maalesef marullarımızın gelişimi biraz uzun sürmektedir. Çünkü güneşle vitamin alan bir besin olduğu için besinlemeyle beraber marullarımız gelişimi o şekilde sağlamaktadır. İki kat bir sistem olduğu için alt kattakilerdeki güneş görmeyenlerle üsttekilerdeki güneş görenlerle yerlerini değiştirdim. Görüyorsunuz alt katta da bazı büyüklükte marullarımız var. Üst katta da küçük boylarda marullarımız mevcut. Bunlarla yer değiştirdim. Hem vitamini alsın güneşten, güneş olduğu sürece, hem de dedim aynı seviyeye gelsin marullarımız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi marullarımız sağlıklı bir şekilde devam etmektedir. Şunu söylemek gerekirse günde iki defa pH ve EC değerlerini kontrol ettikten sonra tamamen arkanıza yaslayıp kendinizi böyle gelişimini sürdürmesini bekleyebilirsiniz. Sizin yapmanız gereken sadece ve sadece EC ve pH değerlerini kontrol edip stabil bir duruma getirip gelişimi sağlaması gerekmesi. Bugünkü videomuz kısa olacak arkadaşlar. Gelişimi bu şekilde devam etmektedir. Videonun devamını görmek için lütfen abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayınız. İyi günler, iyi yayınlar.